İçindeki maddeler nedeniyle orada zararlı etki oluşturabilir. Bizim yaptığımız bir çalışmaya göre %15-20 civarında hastada, yani karşımıza gelen her 10 hastadan ikisi aslında kardiyolojinin, ortopedinin yazdığı ilaçtan, ortopedinin kardiyolojinin yazdığı ilaçtan haberi olmaz ise, eğer hekim bunu sorgulamazsa, doğuştan, anadan babadan getirdiği bir takım özellikler evet ilaç etkisinde değişikliğe neden olabiliyor. Şöyle ki,
Hocam merhaba, hoş geldiniz. Bugün ilaçlarla ilgili sorularımıza devam edeceğiz.
hoş bulduk. Elbette her zaman cevaplamaya hazırım.
Ampuller içilir mi hocam?
Aa, çok güzel soru bu da. Yani genellikle böyle bir yanlış diyeyim uygulama söz konusu. Çünkü ampuller parenteral dediğimiz, yani ya kas içine ya da damar içine dolaşıma doğrudan enjekte edilmek üzere hazırlanmış steril formülasyonlardır. Yani vücut pH'sına, vücut ortamına uygun şekilde ayarlanırlar. Vücut pH'mız da yani nötre yakındır. Ama ampulü kırıp ağızdan içtiğimiz zaman gittiği yer mide ve midemiz ileri derecede asidik bir ortam. Yani pH'sı çok yüksek, 1,5-2 gibi çok yüksek asidite var. Dolayısıyla ampulün ağızdan uygulanması durumunda emiliminin ne derece olacağını bilmiyoruz. Yani çünkü ilaç firması onu geliştirirken mesela tableti ağızdan uygulayıp gönüllü insanlarda kan düzeylerine bakarak ilacın ne kadar emilip emilmediğini belirliyor. Dolayısıyla kana geçtikten sonra etkisini bekliyoruz ilacın. Ama ampul formunda alınan bir ilaç ağızdan ne kadar emileceğine dair bir veri yok elimizde. Test edilmemiş. Belki asit ortamda bozulup hiç geçmeyebilir. Belki bir takım başka hani içindeki maddeler nedeniyle orada zararlı etki oluşturabilir. Yani faydasız da olabilir, zararlı da olabilir. Bilmiyoruz. Çünkü öyle bir test edilmemiş. Ona dair bir veri yok. O nedenle her türlü formülasyon, yani tablet ağızdan, işte ampul damardan, işte flakon, işte intramusküler yani kalçadan yapılmalı. Ne ile yapıldıysa, ne üzerinde ne yazıyorsa ilacın o yoldan uygulanmalı. Yani buna dair çok örnek görüyorum. Bence uygun değil.
Polifarmasi nedir?
Polifarmasi işte giderek giderek toplumda artan bir sıkıntı aslında. Şu demek, aynı anda bir kişinin 5 ve daha fazla sayıda ilaç kullanması demek. Ya 5 ilaç kullanılır mı, değil mi? Yani normalde hani 5 tane ilacı bir arada kullandığın zaman dur ya ne yapıyorum der bir insan. Ama bir takım kronik hastalıklarda, ileri yaşla birlikte artan bir takım hastalıklarda bir takım ilaçları, hani hipertansiyon için 2 tane, işte diyabet için 2 tane, ondan sonra damar tıkanıklığı için 1 tane falan diye diye bu 5, 6, 7, hatta teyzeler böyle elinde torbayla geziyorlar, bize geliyorlar yani torba, bir torbayı çıkartıp boşaltıyor masanın üzerine. İnanın içinde 10'dan fazla ilaç olan torbalar var. Çok da sık yani.
Hatta bir tanesinde böyle iki etken maddeyi birden, iki farklı firmanın aynı etken maddesini kullanıyordu. İki farklı değil, iki farklı firmanın aynı etken maddesi. Hem ondan içiyor hem ondan içiyor. Aslında ilaç aynı yani. Evet.
Peki aynı anda kullanabilir miyiz bütün ilaçları?
Şimdi farklı hekimler kendi bakış açılarıyla, yani ortopediye gittiğinizde o kas iskelet sistemi açısından, ne bileyim kardiyolojiye gittiğinizde o dolaşım sistemi açısından değerlendiriyor ve kendince uygun olan ilaçları, o hastalıklar için uygun olan ilaçları reçete ediyor hastasına doğal olarak. Ama kardiyolojinin ortopedinin yazdığı ilaçtan, ortopedinin kardiyolojinin yazdığı ilaçtan haberi olmaz ise, eğer hekim bunu sorgulamazsa o zaman polifarmasi ve esas korktuğumuz şey de bu polifarmasinin içinde ilaç ilaç etkileşim, geçimsizlikler yani birbirlerinin etkisini arttırabilirler, azaltabilirler veya hiç beklenmedik toksik bir etki oluşturabilirler, zararlı bir etki. O nedenle yani polifarmasiden kaçınmaya çalışıyoruz genellikle.
Kişinin genetik özellikleri ilacın etkisini, etkinliğini değiştirir mi?
Evet, bu da üzerinde hani yeni yeni bilgiler edinmeye çalıştığımız bir konu. Evet, genetik özellikler, kişinin taşıdığı bir takım doğuştan, anadan babadan getirdiği bir takım özellikler, evet ilaç etkisinde değişikliğe neden olabiliyor. Şöyle ki sonuçta ilaçlar bir kimyasal madde. Vücuda uyguladığımızda vücut bunu yabancı bir madde olarak algılayıp uzaklaştırmaya çalışıyor. Yani bedenden atmaya çalışıyor hızlıca. Ve bu işlem sırasında örneğin karaciğerde bir takım faaliyetlerle, enzimlerle bu ilacı parçalamaya çalışıyor, etkisizleştirmeye çalışıyor. Bu enzimlerde genetik bir farklılık varsa, bir mutasyon var ise o kişinin, o kişi özelinde tabii ki, o ilaç kullanıldığında onu metabolize, yani onun etkisini sonlandırma gibi bir şeyi geç oluşacak. Dolayısıyla ve bu ilaç düzenli olarak alınıyor ise o zaman kandaki seviyesi giderek artıp toksik etkiler, yani zehirli, zararlı etkiler ortaya çıkabilir. O nedenle genetik yapısı önemli. Böyle olabileceği gibi tam tersine toplumda çok hızlı parçalayan, çok hızlı metabolize eden bireyler de var. O insanlar da ilacı standart dozda aldıklarında o kadar hızlı parçalıyorlar ki hiçbir zaman etkin konsantrasyona gelmiyor kanlarında. Dolayısıyla da o bireylerde de o ilaç işe yaramıyor. Yani aslında hangi ilacın hangi bedende, hangi bireyde nasıl bir etki ortaya çıkartacağını öngörebilen bir takım testler var. Bunlara biz farmakogenetik testler diyoruz. Ve özellikle kritik hastalıklarda, yani ne bileyim işte organ nakli mesela çok kıymetli birinden organ bulunmuş, kişiye takılmış ve o organın reddedilmesini engellemek için, beden tarafına atılmasını engellemek için ilaç kullanıyoruz. Ve bu ilaçların şeyleri çok kritik. Yani mutlaka o etkiyi sağlamak durumunda, yoksa o organı kaybederiz. O nedenle mesela bunun gibi kritik durumlarda veya bir takım ilaçların güvenlik aralığı dardır. Bu ilaçların kullanımı sırasında kişilik genetik profile bakılır. Veya mesela kanser tedavisinde kullanılan bazı ilaçlar var. Bunların da farmakogenetik farklılıkları Farklı bedenlerde farklı etkiler oluşturduğu biliniyor. O nedenle genetik tabii ki çok önemli. Yani toplumda hatta bizim yaptığımız bir çalışmaya göre %15-20 civarında hastada. Yani karşımıza gelen her 10 hastadan ikisi aslında genetik olarak toplumdan ayrı bireyler. Yani ilaç etkisi bakımından. Dolayısıyla bu kişilerin hani bazıları çok aşırı tepki verebilir ilaca. Onlar da advers etki, ters etki, yan etki işte çok ortaya çıkabilir. Ya da bazı bireylerde de hiç etki olmaz. Yani doktora gittim bir şey verdi, hiç işe yaramadı. Neden? Hani ilaçtan kaynaklanmıyor aslında. Kişinin bedeni çok hızlı parçalıyor ilacı. Dolayısıyla etki ortaya çıkmıyor. O nedenle genetik çok önemli tabii ki.
Konuyla ilgili bizi bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben her zaman buradayım. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.